Hocam.
Ne yapalım?
Bingo.
Evet. Guatemala.
Bingo açık da önce bir gelelim oraya hocam. Dünkü fiyasko fenaydı yani.
Çok kötüydü ya sonra.
Dün fiyaskoydu ama
<clears throat> Dün beni yaktılar bir de ya.
Bayağı bir fiyaskoydu. Bingo'ya gelememek mi?
Raid'de.
Ne yaptılar?
Diyorum şeyler bizimkiler. Bir kas girdik, kabus oldu kas ya.
Herkes aynı şeyi söylüyor bu hafta.
Dönme artık, dönme artık.
Kim döndü o kadar ya?
Dönme artık.
Ben kaçmaya çalıştım.
Ben dönmüş olabilirim. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok da şey umurumda değil yani. Şakarlıyım da aynı zamanda. Hadi gelin bakalım.
Hadi doldur sol, sol oklar da var.
El mi yaman bey mi yaman?
topun biri gitmiş.
Topunu biri de gider.
Sen de git.
Çıktı ya, alevde var.
Açılsa. Hediye de var.
Tabii.
Sarıymış. Bende mi o manyak, Hamza'da mı?
Değil mi? Bende galiba.
Ben de değil.
Bende.
Neymiş?
İçerideyim. <clears throat>
Dışarıdayız.
Sakın Okan abi. Sakın. Sakın.
Alacağım onu.
<laughs>
Hadi kırın. Ben kork gidiyor.
Ya.
Açtı mı? Buraya zıplayabilir.
Kancalar, kancalar geliyor.
Dikkat. Geldi ki biri öldürdü onu. Öldü mü? Yok.
Aynı vurmayın.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bir an HP'sini göremeyince.
B1 Q.
Kancalar
B1 E.
Allah.
Hop ben gittim. <clears throat>
mavi.
Mavi.
Mavi hocam.
Hediye var orada. Bir yere attım ama nereye gitti bilmiyorum.
Ben aldım galiba.
Ben alayım hediyeyi.
Sen aldın galiba.
Ama geldi yani
Çünkü
Gider ayak birine püskürdüm.
bende.
ben bir şişmişim zaten burada.
Hmm, evet ben de şişmişim biraz.
Ama ben hiç ona şey yapmadım ki, vurmadım yani. Sandığı görmedim bile.
Umurumda değil.
Ya skill yapmış burada.
Şişmişiz.
Tamam.
Movie, movie, mus movie.
93. Surge açayım mı? Açmayacağım.
Kaçtı? İnince at istersen 90. Hatta şimdi atarsan
Yani
Yok, Surge'ı hiç açmadım.
87'lere düşebilir.
Stack almadım ya. Stack almadan gider bu şerefsiz.
Allah.
Ha?
Top attı farkındaysanız. Bir tanesini aldım ben.
Ne yapacağım? Skill'i de yeni attım.
Ben hallederim eğer şeyiniz yoksa.
halledersen iyi olur ya.
Top nerede?
Nerede?
Aşağıda.
Patlamayalım.
Nice o. Sol taraftan de.
Sol değil mi?
Doldurdum şeyi gelene kadar buraya yine silindi. Vurmayın şeyden sonra, buradan sonra.
Tamam.
Sadece stack alacağım ben.
Ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum hiç. Yani biraz vuralım bence. 83 falan.
Bizim birazımız yok insan gibi vurmadığınız için.
Onu çağrıya diyeceğim yani ben
86 oldu ben.
Vallahi ben dümdüz
Al al. Bunlardan al.
Ha, bundan alayım bu.
kontrollü vuruyorum.
sadece lan lan ha, yemedim. Vurayım mı?
Vur vur vur.
<laughs> Biraz fazla mı
Ateş
Yok yok.
vurdum ne?
vurmayın.
Yok, çok iyi oldu.
Top geldi mi?
Curse var. Toplar yok ama Fire'ı
Kanca var. Kanca geliyor.
kanca geliyor Hamza ile beraber.
Öldürmezse beni iyi.
Ne yapıyoruz? Girdi mi?
Emre.
Yani
Sarı sarı
Sarı.
ulti atamadım bu arada.
sarı.
Sarı geldi.
O ne lan?
Hızlı gitti ha. Fire'ı kesemeseydik başımıza bela.
Bayrağa vuracak hiçbir şeyim yoktu.
Şeyin var mı Remme? Blast'ın. Tamam.
Atarım muhtemelen. Şey, ulti atarım yani.
Lan. Ne oluyor?
Geldim ben.
Nerede? Kimde? Hamza'da mı?
Ben de beni takip edin.
Bilmiyorum.
Sende.
Ben sağ tarafta takılıyorum.
Tamam.
Ateşe vurmayın.
Ateş geldi mi? Gelmedi. Şuraya bir surge atayım.
Geldi çok pis bir yerde Hamza inşallah. Sıkıntı çıkartmaz.
Kanca geliyor bir dakika.
Lan kancaya kafa attım.
Ah ya vurdum olmadı.
Counter? Yok tamam. Toplar var, toplar var.
Ortada durmayın.
Ben içeri girdim.
Toplar var.
Mavi.
Mavi.
Topları keselim.
Allah kahretmesin ben dönüştüm.
Yanıyorum Allah.
Size bir iki şey atayım mı?
Diye paketi vardı oralarda.
Top niye kırılmıyor lan? Sağlam topmuş.
Atamadım.
Alev geldi de.
Ateş geliyor.
Alevi ne yapacağız?
Ben içerideyim.
Ben içeridesin alev konusunda şunu yapacağız hocam. Ben yukarı gidiyorum. Aç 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 aç.
Açtım açtım açtım. Vur vur.
Öleceğim galiba.
Geliyorum. Geliyorum dayanın.
Of.
Ölmezsin ya.
Dibinde kaldı. <laughs> Değdi ayağım.
Aksiyon. Oğlum, ne yapalım? Hem şey yap. Alevi kestik hem oraya gittik.
Sorucumu oraya attım. Line.
Senin ağzına tüküreyim.
Topları kısa yoldan halletsek mi ya?
Bir tanesi gitmiş olması lazım. Öbürü de gitti mi? Yok. Tamam ben hallederim.
Şu açıyla vurayım bir.
Bosa vurun.
Hallettim herhalde.
Bota vurun bota.
Halledememişim.
Bosa vurun hocam boş ver.
Surge yetişmemiş oraya. Zaten lan.
Kalktı lan üçkağıtçı. Ha ölmüş. Kalktı mı öldü mü?
Ya nereye kaçıyoruz?
Biri iyi vurdu ya. Ben hiç vurmadım.
Güzel. Şimdi Emre'cim görüyor musun?
Bingo'yu açalım.
Evet görüyorum.
Büyütmemi ister misin?
Yo iyi böyle.
Burayı da geçebiliyor olsak ya anladıksa.
<clears throat>
Kızlar hemen şunun arkası. Şu öncelik bu.
Tamam.
Olmazsa alttaki.
Aşağı.
Ne yaptı o?
Ah bir yedim.
Bir.
Ben arkada, benimle alakası yok ama ben niye yapıyor dedim.
Ben de arkadaydım. Senle ben ikimiz aynı anda yedik nasıl olursa. İkimiz de saçma bir yerdeyiz.
Şu an herkes saçma bir yerde.
Geldi bomba.
Remle sen de.
Koydum.
Bak.
Güzel.
Yok değil mi?
Alt en aşağı. Gel deminki yer. Çekiç onun bittiği yer şurası.
Çekiç geldi.
Ama yani beni iteledi bu.
Hadi be. Neyse.
İşaretlediğim yeri gördünüz mü?
Görmedim.
En köşe, sol alt köşe demin.
En aşağısı kırmızı.
Al.
Evet.
Ben de zaten
Sen de Remle
Koydun mu?
koydum da. Buraya koyacağız.
Bir yedim ben.
Sabit durun, sabit durun, sabit durun.
Bir daha işaretlerseniz iyi olur.
Şimdi siyah. Ha, oradaki siyah. Sen de Hamza.
Hamza. Ben yuvama doğru geçiyorum.
Onu koy zaten.
Ulti doldu benim bu arada.
Ultiyi
Basacağım.
At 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 at.
de bas. Bas, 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 bas.
At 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 ne varsa at. Nere?
Aşağı aşağı.
Aa, Hammer geliyor.
Dur dur dur. Sağa, sağ, en sağa git.
Şuraya koyalım.
En sağa git. En sağa git. En sağ, en sağ. Ha, orada olur. Orası da olur. Tamam. 3'e mi koydun?
İkiye.
Tamam.
İkiye koydu.
3'e koydun.
Hayır, ikiye koydu.
Buraya koydum.
Dönüştüm ben.
3'e koyduğunu biliyorum, ben gördüm ya.
Tamam neyse.
Ya siyaha koydu.
La kırmızıya koydu ki.
Değiştirdim Remle abla.
Of ya, ısrar etme bazı şeylerde Remle'cim.
Tamam.
Israr etme ya.
Şunu sonunda çevirmeyin, gözünü severim. Nere nere nere?
Şu şeye gel.
Bura mı?
Benim öldüğüm yer, benim öldüğüm yer, benim öldüğüm yer.
Buraya koymayayım mı? Buraya koyayım, bingo olsun.
3'e koyabilirsin. 3'e koy.
Buraya koyacağım. Koydum.
Oraya.
O bingo oldu.
Evet, tamam.
Şimdi şurayı çeviririm istersen. Şurayı da çevirebilirim. Çeviremem.
Tamam, tamam, tamam. Dursun.
O bingo oldu orada da biraz kötü yerde oldu.
Orada bingo. Tamam olur. Sıkıntı yok.
Şimdi buraya mı koyacağız? Nereye koyacağız? Şuraya.
Şimdi nereye koyacağım biliyor musun?
Buraya mı? Buraya mı?
Tamam mı?
Bakıyorum. Hayır hayır.
Şuraya.
Hah, Remle'nin işaretlediği yer.
Tamam. Git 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 Remle.
Remle sen oraya geç.
Burada da vuramayacağız. Çok kötü.
Zaten bingo da o da bingo olur.
Çok kötü yere koydum ya.
İçeri girmeyin, dönüşürsünüz. İçeri girmeden vurun. Altında
Önden
İçeri neresi ya?
adam.
vuracağız hocam.
Kötü yere koydum ya.
Attım ultiyi.
Tamam.
Vuramıyorum ki, arkada değilim.
İçeri ayaka bastın içeri.
Ya skill atarken basıyor benim çar.
<clears throat> Tamam işte şey tamam.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi nereye koyacağız? Hemen bize gösterin de.
Şimdi hemen olduğun yeri siyaha koyacaksın.
Buraya.
O siyaha, evet.
Tamam.
Orası olmazsa da en aşağıya.
Oraya olur olur da.
Ama şu an oluyor.
1 7.
Koyamadım.
Dur bakalım.
Geri gel az.
Tamam, orayı bir deneyelim.
Yok, yine oraya koydu. Şimdi şuraya.
Gördüm tamam.
Ama bence bir şey yapalım ya.
Daha nereye kadar fırlatacağım beni ya?
Bence vurmaya devam edip inanlığa atalım.
Bence siz vurun, nine şey atın. İnanla atın şu an. Da 2.
Aa.
Hocam. Ya oraya da koyabilirsin çağrı.
Buraya mı? Tamam.
Ya oraya koyarsın ya üstteki kırmızıya, ama oraya da kullanır.
Tam buraya koyacağım.
Tamam.
Bir yedim yine ya.
Kaç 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 kaç.
Hmm.
Tamam sakin. Şey atacak.
Allah! Kapı attım oraya.
Hemen ver bu partiyi. Hemen ver partiyi.
Hamza'ya veriyorum.
Şey mi kullanacağım?
İnanma kullanın.
Bingomuz var mı?
Bingomuz yok. İnanna kullanacak.
Bingomuz yok da inanma kullanabilirsiniz bence.
Yapabilir miyiz bingo?
Şeyi bingo yapabiliriz.
Şuraya koysak bingo. Şuraya koysak bingo olur. Hadi Hamza buraya gel.
Onu değil de siyaha koy.
Siyah siyah.
Siyaha koy.
Aynen aynen.
Siyaha. Oraya koy.
At şeyi de Hamza.
Şimdi oldu bingo.
Nineve'yi de at ölsün.
Yani neve atabilirsiniz.
Nineve'yi de at.
Evet.
At Nineve'yi.
İçeri girme de.
Bir şey olmaz.
Biraz da vurmanız lazım.
Ben vuramıyorum.
Vuracak çünkü.
20 niye o kadar az vurdu? Vurmamız lazım.
Parmak var ya 4. İnanla atsaydınız daha çok vururdunuz sanki.
Oraya koyabilirsin.
Başka yerim yok zaten.
Ondan sonrasına bakacağız yani.
Mecbur buraya.
Şu an bir tane daha şey oluşuyor ama nasıl olacak bilmiyorum.
Bingo mu oldu?
Bir bingo oldu. Yani bingo olsa da bir şey değişmiyor.
Ben de.
Oraya olur.
Buraya koy.
Oraya olur Hamzacığım. Gel.
Şimdi bir sonraki gittiğinde kaçın oradan? Bir sonraki gittiğinde şey mi olacak? Bingo vuracak mı?
Bingo.
Vuracak mecbur. İki tane bingo oldu ya.
Yani erken yapınca da vuruyor.
Hı, bitti oyun ya.
Evet, öyle mi?
Şu an kaçacaklar. Başka şansı yok.
Fazla Q atmaya devam istersen.
Hadi hayırlı işler.
Ha, güzel. Sen orada patlama da ha.
Buradan bekledim ya. Boom.
Pat güç.
Atküt tek attık.
Harbiden öyle olsun.
Elinize sağlık.
Dünkü
Güzel olsun.
Bunu alabilir miyim?
şeylere şimdikine.
Kütüğü.
Tabii ki alabilirsin.
Kütüğü alabilir miyim?
Tabii ki.
Ütüyü mü? Ütü senin olsun hocam.
Tüy. Neyse de iyi bir engrave. Oo, Strong Will parayı bu. Bana Strong Will düştü, ortaya ne gelecek?
Ortaya geleceği Cursed olacağım.
Sin tabii ya. Oğlum kedi çık oradan, kedi çık.
Nerede?
Gunlancer. Bunun kırmızısı kullanılıyordu herhalde.
Ama bu ucuz olan mıydı?
<coughs> Kaç paraymış baksana.
Gunlancer. Şimdi çıkar.
Oğlum Reaper'ın silahı ne oldu öyle ya?
Ne oldu?
Bir kodum 96 oldu Hamza.
Çok şanslısın.
Bir para.
Altı mı bastı?
Oo, 2300.
Nice.
Bassanıza kızlar.
Ben çıkıyorum.
Remle bas.
Alın, ben almayacağım onu.
La 50 versene, boş ver ya.
Bir şey düşmedi mi ya? Oo, Swiftness, Expert 3, Awakening 3.
Expert Awakening.
King.
Evet, güzel.
Barda bile atabilirim ya.
Bana da ne düşmüş bakın.
Bu haftaki işkencemiz de burada sona eriyor.
Artık
Bakayım.
Daha sona ermiyor.
Oo, Remle, Endurance, en sevdiği.
O spek falan olsaydı var ya.
İşte dün oldu benimki de. <laughs> Çaktık ya buraya. Atamadık. Yalnız bugün biliyordun.
5 düşmüş o Lord'a çok. Heh.
Bugün ne yaptım biliyor musun? Lunar Engrave'li bir item düştü dün. Lunar 5.